Ahmet Bey, Ahmet söylüyor.
Ahmet Bey, bize Murat Bey, Ahmet Bey'in doğum gününü kutlayalım. Gel gel ya.
İster misiniz?
Tamam tamam. Gel gel, gel gel gel. Ahmet gel sana alacağım seni. Ha, bunlar ısınıyor, ısınıyor. Süper.
Ha uşaklar, ha ha ha. Ha ha ha.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Bir de bugün doğum günü, doğum günü var. Ahmet Bey'le eşini alabilir miyiz? Ahmet Bey, hemen şöyle güzel bir ufak bir dans. Ondan sonra Allah'a ısmarladık diyeceğiz. Ahmet Bey, güzel bir doğum günü. Sizin ağzınızdan. Haydi Murat Bey, güzel bir doğum günü parçası olsun. Doğum günü parçası. Doğum günü. Artık bunu Murat Bey, Bülent Ersoy yok, Bülent Ersoy yok. Olmasın diyorsun, yok o zaten bizde. Ahmet Bey, pardon. Ahmet Bey nasıl eğlendik değil mi? Güzel eğlendik. Çok çok teşekkürler. Yaş kaç oldu? Söyle, biz, biz bizeyiz, kimse duymuyor. Yuvarlanık ne demek yani? otuz beşi mi? otuz mu?
Kırk!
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 Nice nice kırk seneler diyoruz kardeşim. Mutluluklar diliyoruz. Evet Murat Bey, söz müzik sizde.
Ben de çok kızardım.
Bir de Ahmet Bey'e bir alkış alalım mı? Böyle, böyle moral alkışı olsun, moral. Şöyle güzel bir moral alkışı.
Gökhan! Gökhan!
Biz bize kaldık olsun.
Keine Fotos, weißt du das? Gemacht gestern.
Geceler boyu, sen olsan bir ömür boyu. Seni istiyorum, biliyorum, ben seni seviyorum. Seni seviyorum, biliyor musun? Seni seviyorum, görüyor musun? Gönlümün umudusun, umudumun umudusun. Günler boyu, geceler boyu, sen olsan bir ömür boyu. Seni istiyorum, biliyorum, ben seni seviyorum. Yüreğimde saklı kudretimle, hem ömrümde hem ölümde ben seni seviyorum. Sen sen de sevmesen de, gönlüme gelmesen de ben seni seviyorum.
Dedikodu ediyorlar.
Yüreğimde saklı kudretimle, hem ölümde hem ömrümde ben seni seviyorum.
Bak el kol hareket yapsana.
Sen sevsen de sevmesen de, ömrüme gelmesen de ben seni seviyorum. Seni seviyorum, biliyor musun? Seni seviyorum, görüyor musun?
Gel biz de ikimiz dans edelim.
Gönlümün umudusun, umudumun umudusun.
Kafana yap. Ya tabii canım.
Günler boyu, geceler boyu, sen olsan bir ömür boyu.
Ne var? Yürüyecek şeyler. Koşacak de yok.
Seni istiyorum, biliyorum, ben seni seviyorum.
Ya. Ya. Abime görüşüyor.
Yüreğimde saklı kudretimle, hem ömrümde hem ölümde ben seni seviyorum.
on saniyeydi. Wow.
Sen sevsen de sevmesen de, ömrüme gelmesen de ben seni Seviyorum.
Eşim yarıda kalmışlardı. Onu da getirdin öpüyor. Sana herhalde
Yüreğimde saklı gurbetimde, hem ölümde ömrümde ben seni seviyorum. Sen sevmesen de sevmesen de, gönlüme gelmesen de, ben seni seviyorum.
Çok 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 teşekkür ediyoruz. Nice nice senelere Ahmet Bey diyoruz. Ne istiyorsunuz? Murat abi, bu Konyalılar bizi bırakmıyor biliyorsunuz. Bunların düğünlerini biz yaptık.